Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'den önemli açıklamalar var. Rus hava sahasında açılan ateşle Kazakistan'ın Aktau kenti yakınlarında düşen uçakta Azerbaycan vatandaşlarının yaşamını yitirmesinin suçunun Rusya Federasyonu temsilcilerinde olduğunu belirtti. Uçağın düşürülmesinde suçu olanların cezalandırılmasını talep ettiklerini söyledi Aliyev. Nerede yaptı bu açıklamayı? Ayrıntılar neler? Bakü'ye gideceğiz. Fatih Avanos'tan alacağız detayları.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev yirmi beş Aralık iki bin yirmi dörtte Kazakistan'ın Aktau kentinde düşen Azerbaycan Hava Yolları'na ait uçakta hayatını kaybeden iki pilot ve bir kabin görevlisinin aileleriyle yine aynı kazada yaralı kurtulan kabin memurunu kabul etti. Burada olayda hayatını kaybeden pilotlarla kabin görevlisine Azerbaycan'ın milli kahramanı unvanı verildiğini hatırlattı. Ve burada kurtulan iki kabin görevlisine de Reşadet yine e, nişanıyla ödüllendirildiğini hatırlattı. Pilotlar profesyonellik ve cesaret, fedakarlık göstermeseydi bu kazadan sağ kurtulan olmazdı dedi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Uçağın kara kutularının Brezilya'da incelendiğini de dile getirerek elbette bugüne kadar bilinmeyen tüm konular ortaya çıkarılacaktır. Uçağın radyo elektronik yöntemlerle kontrol edilemez hale getirildiğini biliyoruz. Bu, bu açık ve net. Bildiğimiz bir diğer şey ise uçağın yerden açılan ateşle yine hasar almasıdır. Fakat uçağın neden Aktau'ya yönlendirildiğine dair hususta henüz bilgimiz yok. Bu kulenin kararıyla mı yoksa pilotların kendi seçimi miydi? Bu hususta bilgimiz bulunmuyor ve tüm bu bilgiler kara kutular açıldıktan sonra ortaya çıkacaktır dedi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Her bir Azerbaycan vatandaşının hayatının kıymetli olduğunu da vurguladı. Eğer Grozny şehri üzerinde hava sahası zamanında kapatılsaydı, yer hizmetlerinin tüm kural, kurallarına uyulsaydı ve Rusya Federasyonu'nun silahlı kuvvetleriyle sivil havacılık idarecileri arasında koordinasyon sağlansaydı bu trajedi yaşanmazdı, vatandaşlarımız hayatını kaybetmezdi şeklinde konuştum. Yürüştür, yürütülen soruşturmayla ilgili de tüm ayrıntıları açıklamak istemediğini belirterek ancak bu kazada Azerbaycan vatandaşlarının yaşamını yitirmesinin suçunun Rusya Federasyonu temsilcilerinde olduğunu bir kez daha hatırlattı. Ve biz adalet, suçluların cezalandırılmasını, tam şeffaflık ve insani muamele talep ediyoruz diye konuştu. Ee, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev söz konusu kazadan on gün önce de benzer bir durum olduğunu ve Grozny Sivil Havacılık İdaresi'nin uyarıları sonrası Azerbaycan Hava Yolları'na ait uçağın hava sahasına girmeden döndüğünü ancak bu kez neden olmadığını, neden bu uyarıların yapılmadığını da merak ettiklerini ifade etti ve Net bir şekilde adalet talep ediyoruz. Suçluların cezalandırılmasını istiyoruz dedi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev dün e, Azerbaycan Hava Yolları'nın Aktau'da düşen uçaktaki e, o hayatını kaybeden iki pilot ve bir kabin görevlisinin ailelerini kabul ettiği sırada ve yine yaralı kurtulan kabin memurlarının kabulünde bu açıklamaları yaptı. Hatırlarsanız yirmi beş Aralık'ta söz konusu kazada otuz sekiz yolcu hayatını kaybetmiş, yirmi dokuzda yaralı vardı ve hayatını kaybedenler arasında Azerbaycanlı vatandaşların yanı sıra Rus ve Kazakistanlı vatandaşlar da vardı. E, yeni de bir gelişme var. E, hatırlarsınız, soruşturma kapsamında uluslararası gözlemcilerin de katılımıyla kara kutular Brezilya'ya gönderilmişti ve burada dokuz yabancı araştırmacının da katılımıyla e, Kazakistan'dan üç, Azerbaycan'dan üç, Rusya'dan üç olmak üzere ve Brezilyalı uzmanlarla birlikte e, bu noktada kara kutular açılmıştı. E, Brezilya'dan yapılan açıklamada kara kutuların açılması, incelenmesi ve raporlanmasının tamamlandığını ve tüm sonuçlarında artık Kazakistan'a gönderildiği yeni bir bilgi olarak ifade edildi. Bundan sonra Kazakistan Ulaştırma Bakanlığı ve yetkililer kara kutuların sonuçlarına ilişkin e, kamuoyunu bilgilendirecektir ve Rusya ve Azerbaycan tarafına da gerekli bilgilendirmeleri yapacaktır. Diyelim Bakü'de son notlar bu şekilde, sözü yeniden size bırakalım.
Evet, Fatih Avanos'tan aldık son bilgileri sevgili seyirciler.